Em dibêjin jin, jiyan, azadî. Azadî. Jin, jiyan, azadî. Türkçe devam edeceğim. Hem konuklarımızın anlaması daha kolay olur. Çünkü çeviri yok. Hem de ben de çok iyi ifade edemiyorum kendimi ne yazık ki akışta. Bu nedenle ben öncelikle İran'da başlayan kadın direnişini selamlayarak büyük bir heyecanla selamlamak istiyorum. Oradan başlamak istiyorum. Jîna Amina'yı da anarak, onun anısını da ifade ederek devam etmek istiyorum. Yanı sıra artan politik kadın cinayetleri, yükselen kadın kırımı politikalarının da farklı bir boyutu. Bu çerçevede de sevgili Nagihan Akarsel'i anmak istiyorum ve kadın mücadelesini saygıyla selamlıyorum. Ben dünyada ve Türkiye'de artan şiddet politikalarının hepimizin hayatlarını nasıl daralttığını çok yoğun bir şekilde hissediyoruz artık. Bu çerçevede özellikle son 1-2 yıl içerisinde İstanbul Sözleşmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliği kavramları üzerinde yürütülen politikalar kadın haklarını ve kazanımlarına yönelik bir takım saldırıların arttığı dönemlerden geçiyoruz. Hazırladığımız ve kamuoyu ile paylaştığımız raporlar, yani bütün kadın örgütlerinin ve işte bu çalışmanın içerisinde olan herkesin bildiği bir gerçek var. Basından ve haberlerden de bunun takibini yapıyoruz ve şunu biliyoruz: artık çok katmanlı ve çok yönlü bir saldırı altındayız. Yaşamlarımızın tüm alanı savaş haline dönmüş durumda. Bu daralmayı hepimiz artık çok yoğun hissediyoruz. Ama tüm bu saldırılar karşısında da kadın dernekleri, kadın örgütleri, feministler büyük bir mücadele veriyor ve bu mücadeleyi verdikleri için de kolluğun ve yargının hedefi halindeler. Özellikle kadın örgütleri, kadın aktivistler, feministler çok ciddi bir yargı tacizi altında. Bir de böyle bir boyutu var bu şiddetin. Bugün burada 25.sini yaptığımız Sığınaklar Kurultayı çok büyük bir deneyimin paylaşıldığı ve yıllarca bu zemine emek vermiş kadınların da aramızda olmayan kadınların da söz konusu olduğu bir kurultay. Ben buradan buraya emek vermiş, bize bilgisini, deneyimini, mücadele pratiklerini aktararak biz ilerlememizi sağlamış bütün kadınları da saygıyla anarak selamlamak istiyorum. Çünkü bu çok büyük bir birikimin ve deneyimin sonucunda bugün burada yeniden gerçekleşiyor.
Türkiye'deki her kentin yerel bir takım dinamikleri farklılaşıyor, şiddet türleri farklılaşıyor, işte mücadele yöntemleri de farklılaşıyor. Çünkü belli ilkeler çerçevesinde aynı tabii ama ne yazık ki farklı bir takım şiddet türlerini yaşıyor her yerel. Biz bu zeminde bunları birleştirerek ortak mücadeleyi nasıl büyüteceğimizi de konuşuyoruz, dayanışmamızı güçlendiriyoruz. Bu nedenle çok kıymetli ve çok önemli bir zemindir burası. 25 yıldır süregelen bir deneyim aktarımı da söz konusu oluyor. Bugün burada çok güzel genç kadınlar var. Mesleğe yeni başlamış, kadın mücadelesine yeni başlamış kadınlar var. Onlar açısından da çok büyük bir kıymeti var, bizler açısından da. Bu nedenle buraya emek veren bütün kadınları tekrar selamlamak istiyorum. Bu sene devletin aile politikalarını konuşuyor olacağız. Tabii ki bu politikalar, söylem ve uygulamalar kadınların hayatını nasıl etkiliyor, biz mücadele ederken nasıl zorluklarla karşılaşıyoruz gibi pek çok konuyu konuşmakla beraber ailenin içerisindeki mikro iktidar ilişkilerinin aslında biz bunları tartışırken, o iktidar ilişkilerini tartışırken bir yandan da aslında devletin bu şiddet politikalarını da tartışmış olacağız. Yani hiçbiri bir diğerinden bağımsız değil, azade değil. Dolayısıyla bu konuyu çok önemsiyoruz. Bizim adına özel savaş politikaları dediğimiz konunun da en önemli parçası aile meselesi, aile politikaları. Ben son olarak şu vurguyla bitirmek istiyorum. Kadın mücadelesinin bütün bu saldırılar karşısında ve şiddet politikaları karşısında çok büyük bir direnişle devam ettiğini görüyoruz. Biz toplumsal barışın inşasının da kadın mücadelesi öncülüğünde gerçekleşeceğine inanıyoruz. Bu inançla toplumsal barışı, pozitif barışın bütün mekanizmalarını oluşturmak açısından da bu zeminlerin artmasını diliyorum ve buraya geldiğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Özellikle sekreteryada görev yapan bütün kadın arkadaşların emeğine sağlık. Mor Çatı'ya çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bir kere daha hep birlikte Jin jiyan azadi diyelim ve ben bitireyim. <laughs> Jin jiyan azadi.
Ses. Şu anda ses arkaya geliyor mu? Tamam. Tamam. Dolayısıyla birinci oturumdan sonra ya da ara verdiğinizde de kayıt yapabilirsiniz.